Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere Kocaeli Dilovası'ndan sesleniyoruz. Şu anda yanımızda Ebe Kadriye Ünal bulunmaktadır. Kadriye Hanım merhabalar. Öncelikle biraz sizleri tanımak isteriz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, ben Sağlık Meslek Lisesi ebelik mezunuyum, doksan yedi mezunuyum. O zamandan beri aşağı yukarı e, ebelik e, ve doğum, kadın doğum sürecinin içerisindeyim.
Kadriye Hanım, peki hastanemizin bu bölümünde neler yapılıyor?
E, burası Gebe Okulu, e, Devlet Hastanesi bünyesinde bir gebe okulu. Doğuma hazırlık eğitimleri veriyoruz. Annelerin doğum korkularının giderilmesine, normal doğum sürecine, e, ebeveyn olarak, anne baba olarak hazırlanmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, daha çok bilgilendirme ve bilinçlendirme üzerine eğitim veriyoruz.
Peki hamile bayanlar ebe ve doktor seçiminde nelere dikkat etmelilerdir?
Takiplerini yaptıracağı hastaneye göre, evine en yakın lokasyonuna göre, e, bir doktor seçmeliler. Tabii ki burada doğumhane ekibindeki ebe kadrosu da çok önemli. İletişiminin tutması, yeterli donanıma ve yeterli yetkinliğe sahip olması, e, en önemli kriter.
Kadriye Hanım, peki sizlere nasıl ulaşabileceğiz?
E, benim bir profesyonel olarak, e, Instagram hesabım var, Ebe Kadriye Ünal. Oradan D M'den bana yazan, e, tüm gebelerime, e, dönüş yapıyorum zaten. E, ayrıca hastanemizin de bir, e, aynı şekilde gebe okulu sayfası var. Dilovası D H Gebe Okulu şeklinde. Oradan da ulaşabilirler bana.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Doğumlarına sahip çıksın isterim anneler. E, çünkü doğurtulmak istiyor kadın. E, aslında doğurtulmayacak, doğuracak. Sadece doğumda bir desteğe ihtiyacı var. Doğru desteği bulursa ve kendi de bilinçli bir şekilde hazırlanırsa, e, daha pozitif doğum öyküsüne sahip olacaktır.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim sizlere Kocaeli'nden seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.